Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün barbunya yapacağım. Haydi barbunya tarifine başlayalım. Evet, barbunyayı 3-4 saat önce kaynatılmış suya koymuştum. Şimdi o suyu döktüm, birkaç su değiştirdim. Ondan sonra tekrar su kaynattım. Şimdi ocağa koydum, kaynıyor. Şöyle bir 20 dakika, yarım saat daha kaynayacak, haşlanacak. Ondan sonra yapacağım. Şöyle bakın. Barbunyam haşlandı. Şimdi barbunyayı süzeceğim. Barbunyayı süzdüm. Şimdi iki küçük boy soğanım var. Bir yemek kaşığı biber salçam var. 1,5 yemek kaşığı da domates salçam var. 1,5 tatlı kaşığı pul biberim var. Bir tatlı kaşığı, 1,5 tatlı kaşığı da tuzum var. Yarım tatlı kaşığı da karabiberim var. Şimdi soğanları doğrayacağım. Kızartacağım. Soğanı doğradım. Biraz da tencereye yağ koydum. Şimdi soğanı yağda kavuracağım. Evet, soğanım kızardı. Şimdi üstüne salça ilave ediyorum. Domates ve biber salçası. Biraz salçayla kavuruyorum. Salçayı biraz kavurdum. Şimdi üstüne pul biber, karabiber, tuz ilave ediyorum. Onu da biraz kavuruyorum. Ondan sonra barbunyaları üstüne dökeceğim. Bir tarafta da su koymuştum ocağa, kaynadı suyunda. Kaynatılmış su koyacağım. Şöyle barbunyaları da döktüm üzerine. Şöyle bir karıştırıyorum. Ondan sonra kaynatılmış su. Şimdi üzerine dökeceğim. Şimdi şöyle 3-4 kaynamada kapatacağım ben altını. Çünkü güzel haşlandı. Şöyle biraz daha su ilave ediyorum. Şöyle bakın. Şimdi 2-3 kaynamada altını kapatacağım. Şöyle. Bakalım barbunyamız pişmiş mi? Evet, bakın pişmiş. Şimdi servis yapalım. Evet, barbunya yemeğimiz hazır. Kanalıma abone olursanız, güzel yorumlar yazarsanız mutlu olurum. Allah'a emanet olun.